Merhabalar, günün gelişmeleriyle karşınızdayız değerli izleyenler. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu diploma davası kapsamında bugün Silivri'deki cezaevi duruşma salonunda hakim karşısında. İmamoğlu duruşma salonuna Cumhurbaşkanı İmamoğlu sloganlarıyla girdi.
İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, Avrupa Konseyi.
Biz Saint Pierre Han'la Bahçeşehir Uğur Eğitim Vakfı olarak on üç yıl önce tanıştık.
C H P'nin tutuklu Cumhurbaşkanı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun resmi belgede sahtecilik suçlamasıyla yargılandığı davanın ilk duruşması on iki Eylül'de Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndaki bir nolu duruşma salonunda başladı. Daha önce on bir Eylül'de Çağlayan Adliyesi'nde yapılması planlanan duruşma bir gün ertelenerek Silivri'deki cezaevi kampüsüne alındı. Jandarma eşliğinde duruşma salonuna getirilen Ekrem İmamoğlu izleyiciler tarafından alkışlarla karşılandı. Salonda bulunan vatandaşlar hak, hukuk, adalet, Cumhurbaşkanı İmamoğlu sloganları attı. İmamoğlu'nun İstanbul Üniversitesi'nden okul arkadaşları da duruşmaya katıldı ve salona girişinde İmamoğlu'na el sallayarak destek verdi. Duruşmayı C H P Genel Başkanı Özgür Özel ve İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik de takip ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, partisinin M K Y K toplantısında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Erdoğan, C H P'den istifa eden Beykoz Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Gürzel'in AK Parti'ye katılacağını açıkladı.
AK Parti Merkez Karar ve Yürütme Kurulu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında dün toplandı.
Ülkemize katılım sağlayacak olan belediye başkanlarımızın takdimi için AK Parti Genel Merkez Genel Yönetim
Toplantıda Seydişehir Belediye Başkanı Hasan Ustaoğlu ve Emirgazi Belediye Başkanı Mesut Mercan'a AK Parti rozeti takan Erdoğan, C H P'den istifa eden Beykoz Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Gürzel'in AK Parti'ye katılacağını açıkladı.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ülkemize, milletimize.
Kulislere yansıyan bilgiye göre Erdoğan'ın cumartesi günü AK Parti Teşkilat Akademisi kapanış programında Gürzel'e ve C H P'den istifa eden Beykoz Belediye Meclis üyelerine AK Parti rozeti takması bekleniyor.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısında yeni sürece ilişkin de önemli değerlendirmelerde bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantıda terörsüz Türkiye'nin yürütücüsü de hamisi de Cumhur İttifakı'nın kendisidir. İttifak ortağımız ile aramıza fitne sokmaya çalışıyorlar ama izin vermiyoruz dedi.
Sabah gazetesine konuşan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, barışın tek kanadının Abdullah Öcalan tarafından oluşturulduğuna dikkat çekerken, barışı uçurabilmek için ikinci kanadının da olması gerekiyor. Şimdi beraberce yaşayabilmenin şartlarının neler olması gerektiği aşamasına gelinmiştir, dedi. Ahmet Türk ve Ahmet Özer'in görevlerine iade edilmesi gerektiğini vurgulayan Bahçeli, C H P'li belediyelere yönelik yargı sürecinin de hızlandırılması gerektiğini söyledi.
Mağlup ve mukallit dayatmalar maalesef
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Sabah gazetesinden Tuğba Kalçık'a konuştu. Gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. C H P'li belediyelere yönelik yargı sürecinin hızlandırılmasını isteyen Bahçeli, haklılarsa beraatleri sağlanmalı, suçlularsa gerekli cezayı almalılardır dedi.
ister istemez yabancılaşmayı.
Bahçeli, Kürt sorununun çözümüne dair sürece ilişkin de çarpıcı açıklamalar yaptı. Barış'ın bir kanadının Abdullah Öcalan tarafından oluşturulduğunu söyleyen Bahçeli, barış tek kanatlı bir kuş değildir. Barışı uçurabilmek için ikinci kanadının da olması gerekiyor. Şimdi beraberce yaşayabilmenin şartlarının neler olması gerektiği aşamasına gelinmiştir ifadelerini kullandı. Türkiye'nin meselesi huzurdur, barıştır. Herkese sorumluluk düşüyor diyen Bahçeli, P K K bu sorumluluğu üstlenmiştir. Türkiye'deki yasal partilerde en az P K K kadar sorumluluk almak zorundadır ifadelerini kullandı.
P K K'nın kurucusu Öcalan yirmi yedi Şubat'ta bir açıklamada bulundu. Topluma kendini çok net ifade etmiştir. Kendi kitlesine de net ifade etmiştir. Konuşmasının da arkasında durmuştur. P K K feshedilmiş ve silahlar bırakılmıştır. Dolayısıyla P K K ve buna bağlı bileşenler nerede var ise Öcalan'a tabi olmak, ona saygı duymak ve onun talimatları doğrultusunda hareket etmek mecburiyetindedir. Ayrı baş çekmek, Öcalan'ın dışındaki bazı çevrelerin kontrolüne girmiş olarak kabul edilir. Bu durumda biz de Öcalan'ın aldığı kararların uygulanması noktasındaki kararlılığımızı sürdürürüz.
Bahçeli, görevden alınarak yerine kayyım atanan Mardin Büyükşehir Belediyesi seçilmiş Başkanı Ahmet Türk'le Esenyurt Belediyesi seçilmiş Başkanı Ahmet Özer'in görevlerine iade edilmesi gerektiğini söyledi.
Ahmet Türk, Mardin Belediye Başkanı'ydı ama görevden alındı. Türkiye'de barışın ve huzurun sağlanabilmesi için P K K ile diyalogların kurulması konusuna katkı sağlayan biri. Böyle bir durum karşısında Ahmet Türk görevine iade edilmeli. Belediyesiyle kavuşması gerekir. Kardeşlik ve barış duygusunun gelişmesine katkı sağlayacaktır. Aynı şekilde Ahmet Özer de öyle. Eğer belediyede bir yolsuzluk ya da yasa dışı davranışlar var ise bu ayrı bir konudur.
Ama geçmişte P K K ile ilgili bazı düşüncelerini kamuoyu ile paylaşması ayrı bir konudur. Eğer Türkiye barış sürecine girdiyse Ahmet Özer'in tahliye edilmesi gerekiyor.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel de C H P'ye yönelik yargı süreçlerine ve on beş Eylül'de gerçekleşecek kurultay davasına ilişkin konuştu. Sürecin C H P için mücadele olarak değerlendirilmesine tepki gösteren Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefeti yönlendirme çabasında olduğunu söyledi. Özel, C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na da çağrı yaptı. C H P'nin kayyımlarla yönetilemeyeceğini açıklamalı dedi.
Bir tane tanıkla da mahkeme, kurultay iptal edilemez, kongre iptal edilemez kararı verdi.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Medyascope'tan Ruşen Çakır'a verdiği röportajda C H P İstanbul İl Yönetimine kayyım atanması, on beş Eylül'deki kurultay davası ve gündemdeki diğer gelişmeleri değerlendirdi.
O yüzden bir bütün halinde dün Kadıköy Meydanı'nda sadece kurultaydaki değişimciler mi vardı?
C H P'ye ilişkin devam eden yargı sürecinin iç mücadele olarak yansıtılmasına tepki gösteren Özel, AK Parti iktidarına teslim olmuş ya da işbirliği yapmış birilerinin C H P'ye operasyonu dedi. Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da yüklendi.
Basmışsın bir siyasi partinin gırtlağına, nefes alamaz hale getirmeye çalışıyorsun. Bütün bu propagandalarına rağmen toplumun yüzde yetmiş beşi inanmıyor bu yaptıklarına. Ben direnmezsem buna majestelerinin muhalefeti olurum. Maaşını al, Ankara'da partinin başında otur, arada bir Anıtkabir'e çelenk koy gel. Bununla bu iktidar değişmez. Bu iktidarın nasıl değişeceğini biliyorum. Onu uyguladığım için de saldırıya uğruyorum. Gazetelere, televizyonlara çöküyorsun, muhalif medyayı RTÜK'le susturuyorsun. Ben direnmezsem buna majestelerinin muhalefeti olurum.
Cumhuriyet Halk Partisi kayyıma karşı, darbeye karşı bir bütün halinde.
C H P Genel Başkanı Özel, on beş Eylül'de görülecek kurultay davasına ilişkin de konuştu.
Ama bazıları başka bir pozisyon tuttu.
Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na çağrı yaptı.
Ben bir açıklama yapmasını ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yargı eliyle dizayn edilemeyeceğini, kayyumlarla yönetilemeyeceğini, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongreleriyle ilgili siyasi yönlendirmeyle alınacak yargı kararlarının C H P'ye karşı bir darbe girişimi olduğunu, bunun karşısındaki en önemli güvencenin de kendisinin olduğunu ve bunun karşısında pozisyon tutacağını açıklaması çok kıymetli olur.
IŞİD'e yönelik son bir hafta içinde yapılan eş zamanlı operasyonlarda yüz altmış bir kişi gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, son bir haftada yapılan eş zamanlı operasyonlarla IŞİD içerisinde faaliyet yürüten ve örgüte finansal destek sağladığı tespit edilen yüz altmış bir kişinin yakalandığını duyurdu. Yerlikaya sosyal medyadan yaptığı açıklamada İl Emniyet Müdürlükleri, Terörle Mücadele Şube Müdürlüklerince otuz sekiz kentte düzenlenen operasyonlarda ruhsatsız tabancalar ve ruhsatsız av tüfeği ile çok sayıda dijital materyal ele geçirildiğini de açıkladı.
İtalya Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani ile Roma'da bir araya geldi. Bakanlar ikili görüşmenin ardından basın toplantısı düzenledi. İkili ilişkiler, düzensiz göçmen sorunu ve Libya'daki son duruma ilişkin değerlendirmeler yapan Bakan Fidan, uluslararası toplumun İsrail'e karşı daha caydırıcı adımlar atması gerektiğini söyledi. İsrail, Doha'da düzenlediği saldırıyla bir ülkenin daha egemenliğini ihlal etmiştir. Bu alçak saldırı karşısında Katar'la tam dayanışma içinde olduğumuzu bir kez daha vurgulamak istiyorum diyen Fidan, İsrail'in yayılmacı politikasının Katar'a kadar uzanmasının İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya göz yuman çevrelerin artık uyanmasını sağlaması gerektiğini ifade etti. Bakan Fidan, uluslararası toplumu İsrail karşısında gereken önlemleri almaya davet ediyoruz. Son dönemde çok sayıda batılı ülkenin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu sırasında Filistin Devleti'ni tanıyacaklarını açıklamasından memnuniyet duyuyoruz diye konuştu. İtalya Dışişleri Bakanı Tajani de Türkiye ile ilişkilere vurgu yaptı. İki ülke arasındaki samimi diyaloğun sürmesi gerektiğini söyledi. Eski Brezilya Devlet Başkanı Bolsonaro'ya iki bin yirmi iki seçimlerini kaybettikten sonra demokratik düzeni ortadan kaldırmak için darbe planı kurmak suçundan yirmi yedi yıl üç ay hapis cezası verildi. Cezaya, cezaya A B D'den de sert tepkiler geldi.
Brezilya Yüksek Mahkemesi eski devlet başkanı Jair Bolsonaro'yu mevcut hükümete yönelik darbe girişimi suçlamasından suçlu buldu. Mahkeme Bolsonaro'ya yirmi yedi yıl üç ay hapis cezası verdi.
Acompanhando o ministro relator pela.
Mahkeme üyelerinden Carmen Lucia Antunes yaptığı açıklamada aşırı sağcı liderin başında bulunduğu örgütün demokratik hakların özgürce kullanılmasını engellemeye çalıştığına dair kesin kanıtlar bulunduğunu söyledi. Hali hazırda ev hapsinde olan Bolsonaro'nun cezasını nerede çekeceğine ise raportör Alexandre de Moraes karar verecek. Kararın açıklanmasının ardından A B D'den sert tepki geldi. A B D Başkanı Donald Trump'ın ilk başkanlık döneminde yakın ilişki kurduğu Bolsonaro hakkındaki karara tepki gösteren A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, ülkemiz bu cadı avına gereken yanıtı verecek dedi.
Assessment. Some analysts will
Brezilya'da otuz Ekim iki bin yirmi ikide düzenlenen ikinci tur devlet başkanı seçiminde devlet başkanı Lula da Silva, aşırı sağcı eski devlet başkanı Bolsonaro'yu koltuğundan etmişti. Seçimleri kazanan Lula da Silva, bir Ocak iki bin yirmi üçte parlamentoda yemin ederek göreve başlamıştı. Seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından Bolsonaro destekçileri önce ülkede günlerce süren otoyol kapatma eylemleri yapmış, sekiz Ocak iki bin yirmi üçte ordunun müdahalede bulunması talebiyle slogan atarak polis bariyerini aşıp Ulusal Kongre binasını basmıştı. Brezilya Federal Polisi yirmi altı Kasım iki bin yirmi dörtte Bolsonaro'nun Lula da Silva hükümetine yönelik planlanan darbe girişimine dahil olduğunu iddia etmiş, Brezilya Federal Yüksek Mahkemesi de yirmi altı Mart'ta savcılığın Bolsonaro dahil yedi kişi hakkında hazırladığı darbe girişimi iddianamesini oy birliğiyle kabul etmişti.
Ve dünyayı sarsan Epstein belgeleri Britanya siyasetine de uzandı. İngiltere Başbakanı, Washington Büyükelçisi Lord Mandelson'ın Epstein'le olan dostluğu sebebiyle görevden aldı.
Cannot tell you how happy I am to see all of you here.
Britanya'nın Washington Büyükelçisi Lord Mandelson görevden alındı. Mandelson'ın Jeffrey Epstein'le olan dostluğunun ortaya çıkması ardından istifa çağrıları yapılıyordu. Britanya Dışişleri Bakanı Stephen Doughty beklenen kararı duyurdu. Dışişleri Bakanı Başbakan Keir Starmer'ın Lord Peter Mandelson'ı A B D Büyükelçiliği görevinden aldığını açıkladı.
Uh, to deal with that online, and I look forward to the action.
Jeffrey Epstein'la dostluğunun ortaya çıkması ardından Mandelson'ın Epstein'ın ellinci doğum günü için yazdığı notlarda en iyi arkadaşım olarak tanımlaması dikkatleri çekmişti. Mandelson'ın ayrıca iki bin sekiz yılında Epstein'a hitaben "Sana büyük saygı duyuyorum ve olanlara karşı umutsuz ve öfkeliyim. Bunu anlamakta zorlanıyorum" ifadelerini içeren bir e-posta yazdığı da ortaya çıkmıştı. Öte yandan Başbakan Starmer, Mandelson'ı iki bin yirmi beş yılı başında A B D'ye büyükelçi atarken tam bir güvenlik soruşturmasından geçtiğini vurgulamış, Mandelson'ı desteklediğinin altını çizmişti. Starmer'ın bu görevden alma kararını ise A B D Başkanı Donald Trump'ın yeniden başkanlık koltuğuna oturması ardından gerçekleştireceği ikinci resmi Britanya ziyareti öncesinde alması ise dikkat çekiyor.
Avrupa İstatistik Ofisi tarafından yapılan araştırma, Avrupa Birliği ülkelerinde ortalama yaşam süresinin seksen bir yaşın üzerine çıktığını gösterdi. En uzun ömürlü insanlarsa İtalya ve İsveç'te bulunuyor. Avrupa İstatistik Ofisi Eurostat'ın verilerine göre Avrupa Birliği ülkelerinde ortalama yaşam süresi iki bin yirmi dört yılı itibariyle seksen bir yıl yedi aya yükseldi. En uzun ömür seksen dört yıl bir ayla İtalya ve İsveç'te tespit edildi. İtalya ve İsveç'i seksen dört yıla İspanya, seksen üç yıl beş ayla Lüksemburg, seksen üç yıl üç ayla Malta izledi. Fransa'da ortalama ömür seksen üç yıl bir ay, Almanya'da seksen bir yıl beş ay olarak ölçüldü.
En düşük yaşamsa yetmiş beş yıl dokuz ayla Bulgaristan'da. Son verilere göre Avrupa'da ortalama yaşam beklentisi bir önceki yıla göre sıfır virgül üç yıl artmış oldu. Antalya'nın Manavgat ilçesinde açan kum zambakları, nesli tehlike altında olan bitkiler arasında. Uzmanlar çiçeklerin koparılmaması gerektiğini vurguluyor. Antalya'nın Manavgat ilçesinde açan kum zambakları nesli tükenme tehlikesi altında. Özellikle Sorgun, Titreyen Göl ve Side kıyılarında görülen kum zambakları temiz ve bakir kumullarda yetişiyor. Uzmanlar nesli tehlike altında olan kum zambaklarının korunması için çiçeklerin koparılmaması gerektiğini vurguluyor. Ayrıca çiçekleri koparanlara ciddi para cezaları uygulanıyor. Akdeniz Üniversitesi Manavgat Turizm Fakültesi Turizm Rehberliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor İlker Cimbilgel, kum zambaklarının Nergisgiller familyasına ait olduğunu söyledi.
Kum zambakları Nergizgiller ailesine ait soğanlı bir bitki. Gösterişli ve kokulu çiçekleri var. Kum zambakları nesli tehlike altında ve farmakolojide, tekstilde çeşitli kullanımları olan bir bitki. Bu bakımdan gelecek nesillere aktarmamız gereken bir bitki.
Sahilde açan kum zambaklarının neslinin yok olma tehlikesi altında olduğunu belirten Cimbilgel, zambakların önemine de değindi.
Önemi özellikle gösterişli çiçeği ve kokulu çiçeği olması. Sonbaharda özellikle Haziran'da yazın sonlarında veya ortalarından sonbahar Ekim'e kadar çiçekli kalabiliyor.
Cimbilgel, kum zambaklarının korunması için yürütülen çalışmalardan da söz etti.
Nasıl koruyoruz? Çeşitli koruma önlemleri yapılıyor. Laboratuvarda ve ortamında koruma önlemleri geliştiriliyor. İşte sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, aynı zamanda Tarım Orman Bakanlığı, işte Doğa Koruma Milli Parklar gibi kurumlar bir araya gelerek gelecek planlamaları ve koruma önlemlerini tartışıyor. Bunlarla ilgili kararlar alıyor ve üzerinde de çeşitli çalışmalar yapıyor.
Günün gelişmelerini aktardık değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.